Merhaba arkadaşlar. Yüzümü görmüyorsunuzdur ama şöyleyim. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi düzenliyoruz. Bakar mısınız? Çantayı itmişler ya resmen. Bu da bu arada cuma günü hediyesinden çıktı. Şimdi eşyalarımızı yapalım. Koyalım yani demek istedim. Ev turusu da gelecek buranın. Merak etmeyin, yavaş yavaş gelmeye başlayacak ev turu. Şuraya koyalım. Şimdi evi düzenliyoruz. O kadar video. Tamam mı arkadaşlar? Şuraya iki tane bilgisayarım oldu. Bunu hastaneden aldım arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle yapınca çıkıyor. Belli zaten. Gözü kapalı olan hastaneden belirtiyor. Kırmızı yapıyorum da görün bilgisayar. Şöyle ben böyle kullanıyorum. Bunu da yemekçiden aldım. Soranlar için. Bu cuma günü hediyesinden dediğim gibi. Koyalım buraya, niye düşmüşse artık. Bu cilt bakım kremi. El için bu. Şuraya koyalım. Ay. Bu da vücut için. Banyodan çıkınca ikisi sürülüyor. Ama istediğin zaman sürebiliyorsun. Bu da kuru yemiş. Hemen koyalım. Artık Prudence benimle yaşayamıyor. Zaten benim çocuğum değil o. Mili'nin çocuğuydu. O yüzden benimle yaşamıyor. Niye yaşasın ki? Benim değil ki sonuçta o çocuk. Ay. Arkadaşlar. Şimdi blok aslında bu. Şuraya diş macunumuzu koyalım. Bu arada ev turu gelmeden de benim evimin aynısını yapabilirsiniz. Size tanıtayım hemen evimi. Bakın şunlar saç spreyleri. Prudence gelince kullanıyor ikisini de. Bu prenses değil de hani prensesli bir koku vardı. Onun şampuanın saç bakımlısı. Bu kivili bir karışım değil de şey neydi ya onun adı? Karpuz, pembe karpuz getirmişler bir ülkeden. Onunla karıştırmışlar. Bu da çilek kokulu. Bunu Türkiye'de var zaten. Türkiye'den aldım. Kendim de zaten İstanbul'da yaşıyorum. Rainbow dairesindeyim kendim. O yüzden ben buradayım.
Takipçilerimle bir günde geçireceğim. Onlar da sizsiniz. Ece günleri de geçireceğim. Bu arada adlarınızı yoruma yazmayı unutmayın. Ben herkesin adını okuyabiliyorum. Çünkü ben okuma yazmayı öğrendim. Okullar başladığı için çok yoğunum. Hiç video çekemedim. Kusura bakmayın. Video çekemiyorum okullar başladığı için. Ben altıncı sınıfa gidiyorum. Kendim on iki yaşındayım. on iki değil de gelmek üzereyim ona. Çok az kaldı. Altı buçuğum. Bu da civciv. Vanilyanın yanına koyalım. O uyuyor ama neyse sessizce koymaya çalışacağım. <coughs> Pardon. Ay uyandırdık mı vanilya? Bu arada karakterimde bir değişiklik var. Ben yaptım. otuz tane karakter oluşturucudan yaptım onu. Arkadaşlar bu civciv de bir kalsın şurada. Su için. Bunun bir değişi dil kesiyormuş ama biz farklı ülkeden almadığımız için dil kesmiyor, korkmayın. Onu Sapanca'dan aldıkları için dil kesiyor. Önce da uyusun, perdeyi de kapatayım. <coughs> Bu arada buraya yeni taşındım Rainbow dairesine. Arkadaşlar. Bu açık bu arada, elektrik faturası gelmiyor mu acaba bilmiyorum. Bir tane videomda takipçilerimle buluşmuştum. Onlar açık bırakmış. Bunların diğer parçalarını almadım çünkü evim çok küçük değil de küçük birazcık. O yüzden böyle alabildim. Ne yapayım? Şuraya mı koysak? Yoksa bence bunu nereye koyalım biliyor musunuz? Şuraya koyabiliriz. Bence de buraya koyalım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir videoda değil de Toca Life World'de su içip geliyorum. Evet, suyumu içip geldim. En son odama gidiyordum arkadaşlar. Oradan saate bakıyordum. Suyumu içeyim. Nerede kalmıştık? Evet, burada. Biz bir yerlere de gideceğiz. Çünkü ben burada kiracıyım dediğim gibi. Yeni taşındım buraya ben.
O yüzden maalesef ki eşyalarım pek yok. Evimin aynısını yapabilirsiniz dediğim gibi. O zaman bir şeyler alıp gelelim. Ama siz de gideceğiz yani. Hadi gidelim. Kaydediliyor şeyi ben videoya eklemedim. Tocaboca yaptım. Hazırsanız gidelim arkadaşlar. <clears throat> Gidelim olsa. Bekleyelim, ben saate bakıyorum. Ben telefon kalemiyle yapıyorum bu oyunu. Alalım. Allah. Kutuların tatlı, şaka mı ya? Vanilyaya benzer bir köpek alalım. Kusura bakmayın, şuradan mesaj geldi. Bir bakıp geliyorum ben. Şuradan değil, bakın şuralardan işte görüyorsunuzdur. Görmüyorsunuz artık. Çünkü ben tabletten oynuyorum. Ve ben hileli oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü virüs, virüs, virüs. Sakın siz de hileli oynamayın. Yoksa virüs gider valla. Şunlardan alalım. Vanilya kutu için lazım olur. <coughs> Ben çok öksürüyorum. Hasta değilim ama bilmiyorum ne oldu artık. Boğazımdaki şeyi balgam mıdır artık? Balgam değil de köpek öksürüğünü çıkartmaya çalıştım. O yüzden kusura bakmayın. Hadi o zaman diğer yerlerimize diyeceğim ama bir kaselerden alalım. Şu kaseler. Kase. Benim sevdiklerim bu oldu. Diğerleri çok renkli. Yani renk bayılırım pembeye. Neyse. Şimdi bir tane şunlardan alalım. Ben bundan almayı düşünüyorum. Bu hediye değil de şurada paket yaptıralım. Arkadaşlar. Şu biri paket yapmış, ona vereyim.
Ya benim paketimi niye alıyorsun kardeşim ya?
Ay kusura bakma. Ay kusura bakma. Senin paketini almışım. Nasıl bir sesti bu adamda da. Neyse kutuya koymayalım da ben bunu kargo ile götürüyorum. Ama bizim eve dur bekleyin. Ben bir sorup geleyim. Beyefendi, beyefendi.
Biri bana mı seslendi acaba? Bir gidip bakayım. Hoş geldiniz müşterimiz. Biz şey, şunu paket değil de kargo yaptırabilir miyiz? Maalesef ki bunları size evinizle birlikte siz nereye giderseniz oraya teslim ediyoruz. Aa öyle mi? Çok iyiymiş. Tamam. Öyleyse alın buyurun. Tamam. Ben, ben sizi takip ediyorum. Ay, ne garip bir sesi varmış ama neyse. Bu huz en pahalı yer. O yüzden buranın girmesi çok biletli. O yüzden bir like'ımızı alalım. Bir tane neler alsak ya? Çilekli yastık. Çok güzel. Alalım. Ama bence kalp yerine şunu alalım. Bekleyin. Evet, kalp yerine baykuş alalım. Çok güzeller ya. Pembe delisiyim demiştim. Pembe delisiyim. Böyle kutuya koyalım. Ve gidelim. Ben de geliyorum. Çünkü size götüreceğim. Tamam ya, sakin olun. Hadi gidelim. Saate bakalım arkadaşlar şuradan. Hemen gidelim benim evime. Evet, benim evim Rainbow Dairesi dediğim gibi şurada arkadaşlar. Şurası görenler için. Kalp ile daire alalım. Bence de kalp ile daire alalım. Burası benim evim. Şöyle göstereyim size. Böyle benim evim burası arkadaşlar. Adımı da buraya yazıyorum. Bu benim gerçek adım. Şöyle İdil. Soyadım da Rana. Böyle Rana. Evet, benim adım İdil. Soyadım Rana. Hemen gidelim Rainbow dairesine. Evimi boyatmışlar gökkuşağı rengine. <coughs> Bilmiyorum neden boyatmışlar. Ben bu evi gördüğümde çok beğendim ve aldım. O yüzden bütün kraliyet ailesi burada geziyor. Aa, ne işin var senin Nicholas? Ah, Granger da buradaymış. Minicim de buradaymış. Görümcem. Mini benim görümcem bu arada.
Artık benim değil. Benim görümcem o. Biliyor musun? Görümce olmak çok zor. Görümceysiniz. Yorumlara yazın görümceysiniz Toca Boca'da. Şuraya koyalım onu da. Ay baykuş, ben seni çok severek aldım. <coughs> Hastayım ben arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sesimden de belli zaten. Sesimde bir şey yok ama hastayım. O yüzden kusura bakmayın. Şuradan bir evimize değişiklik yapalım bence. Ben bunu ev turundan izlemedim vallahi. Sonra bana kızmayın. Biliyorum. Siz, ben, ben size nasıl kızayım diyeceksiniz, işte konuşamadım. Boş verin konuşamadığımı. Bakın hileli oynamıyorum demiştim ama bayağı bir satın var yani. Satılı olmayanlar üzülmesin, yakında alırlar ve fotoğrafı belki çekerler ya da yeniden ev turunu izlerler. Bunun ev turu gelecek arkadaşlar. O yüzden ev turu gelecek bunun. Ama okullar yarın okul açılıyor. O yüzden yarın okul çıkışı ev, ev turu gelecek maalesef yarın. Çünkü yarın okul çıkışı ev turu geliyor size. Evet, siz çok şanslısınız. Siz izliyorsunuz ama ben burada takatı yapıyorum. Burada video çekiyorum. Güzel eğleniyorsunuz yani. Ben de izleyici olsaydım. Ama bazen kendi videolarımı izliyorum. Tanıdığım kişiler de bana yorum yazıyor. Batu ve Anıl. Onlara da teşekkür ederim yazdıkları için. Bir tane ne koysak ne koysak. Şuraya bence pembe koyarım. Prudence gelince Nefes de bazen benimle oynuyor ama onu videoya alamıyorum. üç yaşında olduğu için o yüzden çok yaramaz. Değil de yaramaz değil de böyle akıllı ama ben de akıllı, Umay da yaramaz. Ama videoya alamıyorum o küçük olduğu için. Bir de bu mini oynatıcı ama çocuklara özel ama Nefes için istemiyorum ben nefes. Seviyorum ama nefes delisiyim ama sizlerin de delisiyim. Nefes maalesef yaşı uygun olmadığı için bu videoya katılamıyor arkadaşlar. Ay ben neredeyim? Tövbe tövbe ya. Ya Rabbim ya Resulallah. Buradaymışım. Hoş geldiniz evime.
Bu benim terliğim sesi arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz değişik. Bilmiyorum nasıl bir terlikse. Tık. Gidelim şuraya koyalım eşyaları. Bunlar Vanilya'nın oyuncakları arkadaşlar. Şuraya arı süt var. Bunu çocuklar da içebiliyor. Öyle dedi doktor aldığımda. Vanilya hasta değil ama kullanıyor. Yani içiyor. Sağlığı gerektiğinde içiyor. İçiyorum vanilya ben. Biraz zorla içiriyoruz. Çünkü vanilya pek sevmiyor ilaç. İlaç değil de hap gibi bir şey o. Arı sütü, evet. Arı sütü çok sağlıklı ama vanilya bize göre şımarık. Köpekler şımarık, kediler şımarık. O yüzden takmayın siz kedileri, köpekleri. Bir de bir çiçek koyalım. Bence çiçek koyalım. Bakalım başka ne varmış. Orada bu kaybolunca şuradan satın alma yerine girmek, girmemek istiyorsanız şöyle şöyle üstüne basıyorsunuz. Öyle oluyor. Arkadaşlar bu video uzayacak gözüküyor ama uzatmayacağım, korkmayın. Allah ne oluyor? Cin çarptı. Neyse. Biraz daha bakalım neler falan var. Rainbow dairesine taşındığım için pek yapamıyorum bir şeyler falan. Daha yeniyim ben burada, kiracıyım arkadaşlar dediğim gibi. Sesim kısık gelebiliyor. Ama bazen geliyor kısık. Hasta olabiliyorum arkadaşlar. Şunu şuraya koysak. Şunu şuraya koyacağım. Şunu da şuraya koyacağım. Bu saati de uyarken bakın bakıyorum işte. Görebiliyorum. Buradan bakıyorum. Saat kaç olmuş diyorum. Arkadaşlar. Ama kapatmayalım. Şöyle bence kalabilir. Nerede kalsın ya? Küçük bir yer. Küçük bir yer bulalım. Şuna mı koyabiliriz? Bakalım. Sesler geliyor ama annemden geliyor, kusura bakmayın. Şöyle koyalım bunu. Şöyle koyalım da yer kalsın bunu.
Seni de şuraya koyalım. Evet, ev çok güzel oluyor. Ev turu gelecek. Ben buradan asla taşınmayacağım ama bir tane ev yaptım. Onun da ev turu gelecek ama taşınmıyorum. Orada iş yerim gibi bir şey. Orada bazen evim tadilatta olduğunda orada kalıyorum. Yedek evim orası benim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.